Herkese merhabalar. 31 Aralık günü gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili videomuz arkadaşlar. Bir ay içinde ikinci bir yeni ay yaşayacağız. Buna süper yeni ay diyoruz. Nadir görülür. 5-6 yılda bir görülüyor. Evet, biz bunu 31 Aralık yani yılbaşının olduğu gece yaşayacağız arkadaşlar. 02.27'de Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde Facies dediğimiz sıkıntılı bir sabit yıldızla bir yeni ay yaşanacak arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılıdır. Öncelikle Facies sabit yıldızın neler temsil ettiğini size anlatmak isterim. Kazalar, yangınlar, patlamalar, kemik kırılmaları, bunları anlatır. Birazcık negatif karmayı anlatır tabii ki Facies sabit yıldızı. Öfkeyle kalkanın zararla oturabileceği bir görünüm. Doğal afetleri tetikler. Özellikle de Oğlak toprak grubu olduğu için toprak kayması, deprem gibi doğal afetleri de tetikleyebilecek bir yeni ay olduğunu söylemek istiyorum. Gerçekten sıkıntılıdır. Kemik kırılmalarını anlatır dediğim gibi. Kaza, yangın, patlama anlatıyor. Üstelik de Mars retro olduğu için hem de ateş grubu olan Aslan'dan retro olduğu için geriye doğru giderken Plüto'ya kavuşmaya hazırlandığı için gerçekten de büyük yangın, patlamalar maalesef aktif olacaktır. Şimdi bu yeni aya eşlik eden bir Cupido dediğimiz bir transneptünyenimiz var arkadaşlar. Cupido ne demektir? Birlik, topluluk demektir. Dolayısıyla maalesef ki toplu ölümlerin sebep olabileceği saldırıları da anlatıyor. Fanatik saldırıları anlatıyor. İnşallah böyle şeyler yaşamayız diyorum ama maalesef toplum olarak yara almayı anlatıyor. Tam karşıda da bir Hades var. Hades de maalesef ki ölümleri, yeraltı dünyası, toprak kaymalarını anlatır. İnşallah maden kazası falan yaşamayız. Şimdi diyeceksiniz felaket tellalısın diye ama gerçekten zorlu bir sabit yıldız. Mesela ben bu yıl başında dışarıya çıkmayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı. Maalesef saldırılar daha önce de yaşanmıştı biliyorsunuz. Yılbaşında saldırılar olabilir. Lütfen gittiğiniz yerlerde kontrollü olun, tedbirli olun, düzgün yerlere gidin. Düzgün insanlarla takılın. Yeni tanıştığınız insanlarla takılmak için doğru bir tarih değil. Şimdi neler olur? Bir kere havacılık sektörü, ulaşımla ilgili sıkıntılar olabilir. Havacılıkla ilgili işte uçak rötarları olabilir, arızaları olabilir, mekanik sıkıntılar olabilir, motorla ilgili sıkıntılar yaşanabilir, teknik mevzularla ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Bunu anlatmak istiyor, anlatır öncelikle. Bunlarla ilgili kontrolleri, tedbirleri almakta fayda var. Öte yandan sözleşmeler, anlaşmalar, ortaklıklar, topluluk olma, grup olma. Buralarda dağılma görülebilir arkadaşlar. Özellikle sözleşmelerin fesholması, bir bankanın ya da büyük bir firmanın iflası, bir ortaklığın bozulması, hatta işte ortak siyasetçilerin ayrılması gibi durumlar söz konusu olabilir. Dağılmayı anlattığı için arkadaşlar birlikteliğin yok olması gibi, ortaklıkların bozulması gibi algılayabiliriz bunları. Öte yandan birlikte hareket eden grupların ayrılması, muhalefete dönmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Tabii ki burada yönetici, güçlü, beyaz yakalı dediğimiz gerçekten güç sahibi kişilerle ilgili haberler, taciz, kaset videoları, efendime söyleyeyim dolandırıcılık, işte ne diyebilirim başka sizlere?
Rüşvet iddiaları, yani yumuşatmaya çalışıyorum, çok sıkıntı olmayacak kelimeler kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar, başımın derde girmeyeceği şekilde. Rüşvet iddiaları kasetlerinin yayınlanması gibi durumlar da söz konusu olabilecektir. Bunları da bolca duyacağız. Zaten yeni ayın yöneticisine baktığımızda Jüpiter Balık burcunda ve de özür dilerim, yeni ayın yöneticisi Satürn'e baktığımızda Balık burcunda ve Jüpiter'le sert bir açısı var. Yine gizli saklı olayların ortaya çıkması, ifşalar, bel altı vuruşların fazla olacağı, dedikodunun çok fazla olacağı bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Elektrik kesintileri, teknik sorunlar, hava muhalefeti, iletişim problemleri, yayın yasakları, internet kesintileri, elektrik kesintileri, yine yılbaşı gecesi özellikle elektrik kesintilerine de dikkat etmek lazım. Bu yüzden diyorum, çıkacaksanız da tedbirinizi alıp öyle çıkmanızı tavsiye ederim ben size arkadaşlar. Ünlüler, medya patronları, yönetici kişiler, dediğim gibi beyaz yakalı güçlü kişilerin yine birçok haberi bizi şaşırtacak haberlerine yine duyacağız, şahit olacağız böyle olaylarına. Bankalarla ilgili problemler, faiz artımları, ondan sonra faiz gündemleri, yatırımlarla ilgili gündemler yine oldukça fazla olur. Ortaklıklar, borçlanma, burada vergi borçlarının yapılandırılması gibi durumlar da söz konusu olabilir. Finansal düzenlemeler. Altında biraz düşüş bekliyorum. Bunu alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Kripto kanadında ise biraz, biraz yükselme bekliyorum. Burada da ani hareket etmemekte fayda var. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Finansal uzmanınızdan destek almalısınız. Bankalar ile sorunlar oldukça fazla olacaktır arkadaşlar. Finansal sorunlar da bolca olacaktır. Şimdi burada inşaat sektöründe yine değişiklikler, ev alacaklarla ilgili, ev alım satımı ile ilgili, satımlarla ilgili değişiklikler oldukça fazla olur. Şimdi burada af gündemi yine çok konuşulur. Bu af gündemi birazcık siyaset sebebiyle yatan kişilerin de çıkabilmesi için getirilecek af yasaları düzenlemeleri olabilir. Anladığınızı düşünüyorum beni arkadaşlar. Böyle şeyler olabilir, gündem olabilir. Burada biraz karışıklıklar bekliyorum bu konuyla ilgili. Ortalık biraz karışabilir. Bakıyorum arkadaşlar. Önemli kişilerin illegal durumları yine aktif olacaktır. Çok konuşulacaktır. İlkokullar, öğrenim hayatıyla ilgili değişiklikler, yeni müfredat programlarına geçilmesi durumları da söz konusu olabilir. Burada öğrencilerle ilgili, eğitimle ilgili <clears throat> ve ulaşımla ilgili yeni yasalar, yeni düzenlemeler oldukça aktif olabilir arkadaşlar. Geliyorum ülkemize, canımız ülkemiz, Türkiye'mize. Bakıyoruz Türkiye'miz nasıl etkilenecekmiş diye. Şimdi buradaki durum bizim de 7. evimizde gerçekleşiyor arkadaşlar bu yeni ay. Yine bizim de ortak olduğumuz, birlikte hareket ettiğimiz, bir arada olduğumuz ülkeler, dostlarımızla aramızın bozulması durumu söz konusu olabilir. Buralarla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Hani ayrılmaz diyenlerin ayrıldığı diyeyim. Hani bunu bireysel haritanızda boşanma olarak görüyorsanız ülke haritasında da Dostla, ortağınızla ayrılma şeklinde değerlendirebilirsiniz. Böyle bir ayrılık durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Muhalefet kanadımız oldukça karışık olacaktır. Yine yöneticiler, yani yukarıda bizi yönetenlerle ilgili gündemler, onların açıklamaları gibi durumlar oldukça fazla olacaktır. Zaten ay düğümleri de buradan etkileyecek. Ay düğümleri geçişini de anlatacağım size detaylı olarak arkadaşlar. Yöneticilerle ilgili şoklar yaşamaya hazır olun. Efendim toplu eylemler, maalesef biraz şiddet, ani şok olaylar, patlama, yangın, suikast, bir dünya liderine suikast söz konusu olabilir. Fanatik saldırılar etkili olacaktır. Ulaşımla ilgili problemler yine devam edebilir. Uzak ülkeler, mülteci konusu. Gittiler bir kısmı diye üzülüyoruz ama daha fazla mültecimiz olabilir arkadaşlar. Daha fazlası gelebilir yerine. Özellikle eğlence mekanlarında dikkatli olmakta fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu döngüde eğlence mekanlarındaki saldırılara karşı kontrollü olmakta fayda var. Sıkıntı yaşanabilir buralarla ilgili. Çünkü burada yangın, patlama, saldırı ya da para için kavgalar, elektrik kesintileri, ortalığın birbirine girmesi gibi sorunlar maalesef. Ben yerinizde olsam yılbaşında çok güvenilmeyen ortamlarda dışarıda olmayı çok tercih etmezdim. Tabii ki sizin kişisel tercihiniz olacaktır. Bu da benim de kişisel tercihim. Ama ben yine de bunları hatırlatmak istiyorum sizlere. Böyle sert görünümlü bir yeni ay yaşayacağız. Bitişler ve yeni başlangıçlara yol açacaktır. Keskin etkileri var. Burç yorumlarında anlatacağım. Bu haftaki burç yorumlarımda cumartesi günü yükleyeceğim. Yeni ayı nasıl etki alacağımızı detaylı şekilde anlatacağım yine burç burç. Bundan sonraki videom size ay düğümleri geçişiyle ilgili olacak. 12 Ocak'ta ay düğümleri Koç terazi aksından çıkacak ve Balık Başak aksına girecek. Bizi 1,5 yıl boyunca oldukça kuvvetli etkileyecek bir geçiş. Kimler nasıl etki alacaklar? En çok kimler değişecekler? Koçlarla teraziler kurtuluyor. Sıra geliyor Balık, Başak, Yengeç, Oğlak grubuna. İnşallah güzel değişiklikler olsun diyorum. Yeni ayda durum böyledir. İnşallah hayırlı olsun. Hiç can yanmasın, hiç can kaybı olmasın. Yeni yılın geçtiğimiz 2024'ün son gününde olacak. İnşallah güzel kapatır, güzel açarız diyelim. Destekleriniz çok kıymetli. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınızla da bana destek oluyorsunuz. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu size haftanın burç yorumu, sonra da 2024 her burç, 2025 her burç için nasıl geçecek tek tek anlattığım videolar yükleyeceğim. Bu hafta sizi bir video bombardımanına tutacağım. İnşallah faydası olur diyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.